Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası S Testi. Alkenlerde İzomeri Test 7 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki bileşiklerden hangisi cis-trans izomerliği gösterir? Cis-trans izomeri geometrik izomeri arkadaşlar. İkili bağ içeren karbon atomlarını belirliyoruz. Bu karbon atomlarında bir kere aynı iki tane atom bağlı olmalı. Hidrojen, hidrojen gibi mesela. Aynı iki tane molekül yapı bağlı olmalı. Ve diğer yapılar ise farklı. Bu şekilde. Bu molekül cis-trans izomeri gösterir arkadaşlar. Eğer şunun her ikisi de hidrojen olursa o zaman göstermez. Her ikisi de hidrojen olursa. Veya dördü de farklı. Mesela şuraya klor bağlarsak, buraya da brom bağlarsak, dördü de farklı grup olursa bu sefer de cis-trans izomeri göstermez. Gördüğünüz gibi aynı gruplar aynı karbon atomunda bağlı olursa cis-trans izomeri göstermez. Aynı gruplar aynı karbon atomunda bağlı olursa cis-trans izomeri göstermez. Evet, ikili bağ içeren karbon atomunda aynı gruplar var farklı karbon atomlarında. Ve molekül kütlesi büyük olan gruplar aynı yönde ise cis, zıt yönde ise trans izomer oluyor. Bu cis izomeri, cis trans izomeri gösterir. C şıkkı doğrudur. İkili bağ içeren karbon atomlarında aynı gruplar bağlı ise cis trans izomeri göstermez. Bu zaten göstermez. Çünkü yapısında ikili bağ yok. İkinci soruda trans 2 penten. Bir kere hemen çizdik. İkili bağ. 2 penten dediği için ikinci karbon atomunda ikili bağ olacak. 1, 2, 3. Trans dediği için de CH2 pent 5 karbon CH3. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla şurada da hidrojenler var. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Şöyle de düşünebilirsiniz. Yani atom ağırlığı, molekül ağırlığı büyük olanlar zıt yönde dedim. Ya da aynı bağlı olan grupların zıt yönde olması da yine trans. Aynı şeyi gösterecek yani. Dolayısıyla bizim trans 2 penten dediğimiz bileşik budur arkadaşlar. Trans 2 penten. Burada 4 karbon oldu olmadı. Trans 2 penten B şıkkı doğru cevaptır gördüğünüz gibi. Burada zaten cis trans izomeri olmadı. Burada da cis oldu. Aynı yöndeler. Hidrojenlerden göstereyim en iyisi. Bu daha mantıklı. Aynı yöndeler. Bu da 6 karbonlu oldu. Trans oldu ama 6 karbonlu oldu. Üçüncü soruda yukarıdaki organik bileşiklerden kaç tanesi CnH2n genel formülüne uymaz? CnH2n genel formülüne sahip bileşiklerimiz alkenler ve sikloalkanlardır. Yani şu 3 numara hemen uyar. Sikloalkan çünkü. Alkenler uyar. İki tane ikili bağ içeriyorsa o zaman bu CnH2n-2 olur. Uymaz. Hem halka hem ikili bağ içeriyorsa CnH2n-2 olur. Uymaz. Hem halka hem de ikili bağ içeriyorsa CnH2n-2 olur. Uymaz. Uymaz dediği için arkadaşlar 4 tanesi uymaz.
Pardon, yanlış saydım. 1 numara ve 3 numara uyuyor. 3 tanesi uymaz. Dördüncü soruda aşağıdaki verilen bileşik çiftlerinden hangileri birbirinin cis-trans izomeridir? Bir kere ikili bağ içeren karbon atomlarının bir tanesinde aynı gruplar bağlı ise cis-trans izomeri olmaz. İkili bağ içeren karbon atomlarından bir tanesinde aynı gruplar bağlı ise cis-trans izomeri olmaz. İkili bağ içeren karbon atomlarında, farklı karbon atomlarında aynı gruplar var. Bunlar zıt yönlerde, bu trans. İkili bağ içeren karbon atomlarında bu sefer klorlar bağlı. Bunlar aynı yönlerde. Bu da cis. Verilen bileşiklerden hangileri birbirinin dediği için arkadaşlar bu olmaz. Çünkü burada 2 klor var. Burada 1 klor var. Bunlar birbirinin izomeri değil zaten. İkili bağ yok. İkili bağ içeren karbon atomlarında hidrojenler aynı yönde. Trans. İkili bağ içeren karbon atomlarında aynı bağlı olan gruplar zıt yönde, cis. Karbonları saydım. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı bileşikler. Doğru cevabımız E şıkkı. Beşinci soruda 4 karbon atomu içeren düz zincirli alken bileşiğin izomeri olan halkalı hidrokarbon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Halkalı diyor arkadaşlar. 4 karbon içeren düz zincirli alkenimi şöyle ortaya bağlayarak yazdım. Tabii ki uca da bağlayabilirdim. CH2, CH, CH2, CH3 de yazabilirdim. 2 penten, 2 büten, 1 büten şeklinde fark etmez. Şimdi biz halkalı olanı arıyoruz. O zaman 4 tane karbon olacak. 4 tane karbon olacak. Pi bağı olmayacak. Yani nedir? Siklobütandır. Hangisi olabilir? Alken bileşiğinin izomeri. 4 karbon atomu içeren düz zincirli alken bileşiğinin izomeri olan halkalı hidrokarbon. Halkalı hidrokarbon. Bu olabildiği gibi E şıkkı da olabilir. Siklopropan metil. Metil siklopropan 4 karbonlu halkalı yapı. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. Diğerleri olmaz arkadaşlar. Halkalı arıyoruz zaten. Şu ikisini eledim. Siklobüten olduğunda halkada olduğu zaman bu CN H2N-2'ye dönüyordu. Onun için olmaz. Biz CnH2n arıyoruz. Siklobüten onun için olmaz. Metil siklopenten de yine onun için olmaz. Bir kere karbon sayısı çok fazla. Altıncı sorumuzda aşağıdaki verilen bileşiklerin hangisinin cis-trans izomeri vardır? Hemen bakalım. 2 büten. CH3, CH, CH, CH3 ama 2 de metil bağlı. Şuradaki hidrojenin yerine. İkili bağ içeren karbon atomunda aynı gruplar varsa cis-trans izomeri olmaz. 2 metil propen, propen bileşiğimiz şu bileşik propen bileşiği.
2'ye de metil bağlamış. 2 metil. Şuradan en uzun karbon zincirimi belirledim çünkü. O zaman burada hidrojenler bağlı olmak zorunda. İkili bağ içeren karbon atomunda aynı atomların bağlı olması cis-trans izomeri göstermez. Bir penten yine göstermeyecektir arkadaşlar. Çünkü şurada hidrojen var, şurada hidrojen var, burada ikili bağ var. Penten dediği için artık burada bir hidrojen olacak. Geriye de 2, 3, 4, 5. Bu da penten oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Bir penten. Aynı atomlar bağlı. Propen bileşiği de göstermeyecektir. Propen bileşiğimizde CH3, CH çift bağ CH2'dir. Yani karbon atomunda aynı hidrojenler bağlı. Ama iki büten bileşiği gösterecektir. İki büten bileşiğini aslında şuraya çizmiştim. Tekrar çizeyim. Şu CH3, şu CH3. İki büten bileşiğinin trans izomerini yazmış oldum. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci soruda yukarıdaki verilen bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üçü de hidrokarbondur. Evet, hidrojen ve karbondan oluşuyor sadece. Üçü de alifatiktir, aromatik değil. Aromatik olanlarda şunu içermesi gerekiyor. 1, 3, 5 sikloheksatrieni. 1 ve 3 doymamış. İkili bağ varsa doymamıştır. Evet, doymamış. Evet, doymamış. 1 ve 2 izomer. 1'e bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. C5, H10. 5 tane var. Halkalı yapı olduğu için C5H10. 1 ve 2 izomer. Doğrudur. Her üç bileşikte de sp kare hibritleşmesi yapmış karbon atomu var. Burada var sp kare. Burada var sp kare hibritleşmesi yapmış karbon atomu ama 2 numaralı bileşikte yok. Tamamı sp küp hibritleşmesi yapmış. 8. sorumuzda bir hidrokarbon bileşiği için buna göre hangisidir? Molekül yapısında bir tane pi bağı olacak. Bakalım pi bağı, hepsinde bir tane pi bağı var. Bunu geçtik. Cis-trans izomeri göstermekte. İkili bağ içeren karbon atomlarında aynı gruplar var. İkili bağ içeren karbon atomlarında bir tanesinde aynı gruplar var. İkili bağ içeren karbon atomları aynı gruplar farklı karbonlarda. Bu cis izomeri. Aynı gruplar farklı karbonlarda. Bu da cis izomeri. İkili bağ içeren karbon atomunda aynı karbonda aynı gruplar olmaz. C ve D şıkkına kaldık. 0,2 molü 1 mol su oluşturacak. O zaman 1 mol, 0,2 molden 1 mol su elde ediyorsak 1 molden elde edeceğimiz su miktarı 5 mol olur. 5 mol H2O elde edildiğine göre 1 molünden 10 tane hidrojen atomu içermesi gerekir. 5, 8, 9, 10 doğru cevabımız D şıkkıdır.
9. sorumuzda doymuş bir hidrokarbonun 14 gram normal koşullarda 5,6 litre gelmektedir. Mol sayısı eşittir. Normal şartlar altında hacim bölü 22,4'ten 0,25 mol yapar. 0,25 molü 14 gram geldiğine göre molekül ağırlığı ne kadardır dedik. 28,56 gram çıktı. Doymuş bir hidrokarbonun molekül ağırlığını 56 bulduk. Buna göre hidrokarbon için yargılarından hangileri doğrudur? Molekül kütlesi 56 doğru. Genel formülü CnH2n artı 2. Bakalım. CnH2n artı 2 olabiliyor mu? Karbon 12, 12n, hidrojen 1, 2n artı 2 eşittir 56. 14n eşittir 54. N eşittir 54 bölü 14. Tam sayı çıkması gerekiyordu. Olmadı arkadaşlar. O zaman demek ki CnH2n benim bu yapım. CnH2n olarak kabul edersem 14n eşittir 56'dan n eşittir 4 çıkar. Demek ki benim yapım halkalı doymuş bir hidrokarbon arkadaşlar. Genel formül ifadesi yanlıştır. 2 büten ile zincir halka. Evet, bu halkalı yapı zaten benim yapım. 2 büten de düz zincir olduğu için zincir halka izomeri gösterir. Bu da 4 karbonlu. Bunun da genel formülü CnH2n doğrudur. 10. sorumuzda yukarıda bazı bileşik çiftleri ve izomeri türleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bileşik çiftleri ile izomeri türleri doğru eşleştirilmiştir? 1 penten, 2 penten konum izomeri. 1 pentende CH2 çift bağ CH, CH2, CH2, CH3. Ne yaptık arkadaşlar? 2 penteni oluştururken ikili bağın yerini değiştirdik. Buna konum izomeri diyoruz. İkili bağın yeri değişti. 1 penten, 2 penten. Bu direkt buraya gitti o zaman. Cis 2 büten, trans 2 büten, buna geometrik izomer diyoruz. Bu da buraya gitti o zaman. 2 büten düz zincir, siklobüten halkalı yapı. Bu da zincir halka izomeri arkadaşlar. Bu da buraya gitti. 2 büten CH3, CH çift bağ CH, CH3. Halkalı yapımız ise CH2, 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 CH2. Dolayısıyla kapalı formülleri açık formüllere, kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Geometrik izomeri de cis 2 büten, trans 2 büten, onları da yazayım. CH3, C, H, çift bağ C, CH3. Bu trans 2 büten oldu arkadaşlar. Bunun cisi ise CH3, CH3, C çift bağ C, CH3, hidrojen, hidrojen. Bu da cis oldu.
11. sorumuzda yukarıda formülleri verilen 5 bileşikten oluşan bir sıvı karışım damıtılıyor. Damıtma sonucu kaç farklı fraksiyon damıtma ürünü elde edilebilir? Evet, aynı bileşik var mı işlerinde ona bakın diyor yani. Cis 2 büten, trans 2 büten. Bunların da kaynama noktaları farklı. Yani şunlar aynı bileşik gibi dursa da kaynama noktaları farklıdır cis ve trans izomerlerinin. Yani neopentan, izopentan, normal pentan bunlar tamamen farklı bileşikler arkadaşlar. Dolayısıyla 5 tane elde edilir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Hepsi de elde edilir arkadaşlar. Kaynama noktaları farklı olduğu için. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.